En çok indirilen mobil uygulamalar. Traffic Racer Türk yapımı, bunu biliyordum ben. Stickman Party severim, oynarım. Slither.io Türkiye'ninmiş. Royal Match Türkiye'nin. Hay Day Finlandiya'nın, doğru, Supercell Finlandiya'nın çünkü. Granny. Kıbrıs'ın bir sürü oyunu var. Ve Kıbrıs'ın çoğu oyunu galiba ben oynadım. Kıbrıs gerçekten oyun yapmakta iyi ama bu bizim Kıbrıs değil. Güney Kıbrıs. Aa, şu an Block Blaze'de oynuyorum mesela, Hong Kong'un yaptığı. Clash of Clans yeni profili böyleymiş. Po 1 milyar. Temple Run 2 1 milyar. Bunlar çok. Hindistan'ın tamamı oynasa böyle işte. Benim konuşan Tom'um da 1 milyar. Ludo King mi? Kızma birader lan o. Ve son galiba bu. Evet, birinci kim? Subway Surfers. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.